Semiha. Bu çayları karıştır, çayları, Alman çaylarını.
Allah, Allah, Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım karıştıracağım dedim, dur da.
Karıştır. He, karıştır, karıştır. Karşılık verme, ne karıştır?
Vallahi açken de ağzın susmuyor, tokken de ağzın susmuyor ha.
Susmaz, susmaz.
Anam, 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 karıştı, karıştı. Karıştırmadan içilmiyor mu ki?
Yok, yok içilmez.
İyi ki gelmiş bir Almanya'dan çay.
He, birbirini götürsün.
Sanki bu zamana kadar, bu yaşan kadar Almanya çayı içti.
He.
Ha, Almanya çayı içtim bu yaşan kadar.
İçmedim. Şimdi
Sabahtan beri çayı karıştı, çayı karıştı.
şimdi karıştır.
Aman. Bir şey bir yerden gelse dert, gelmese dert. Durmuyor ağzın, durmuyor.
He.
Aa, bu çayın ağzı da açılmıyor. Almanlar da ne biçim kapatmış bunu.
He.
Sen ağzın da böyle olsa keşke.
Aynen, aynen.
He.
Aynen.
Allah'ım ya Rabbim ya. Çayı karıştı, çayı karıştı. Çayı demle, çayı demle. Yemek ver, yemek ver. Acıktım ölüyem, bitiyem.
Baş,
Maşallah kumanda gibisin ha, kumanda gibisin.
başka ne işin var?
Başka ne işim, sen, senden büyük iş mi var?
He.
E bundan azıcık koyarız demliğin içine, karıştırmasak olmuyor mu?
Burada karıştır, burada. Göz önünde karıştır.
Sen de vallahi benim beynimi iyice karıştırıyorsun ha. Sus daha karıştırıyorum, görmüyor musun?
Göz önünde karıştır. Göz önünde karıştır, göz önünde. Bir ondan koy, bir ondan.
Diyeceksin gel de yap çok biliyorsan.
Sen adın gel, adın, hayır adın, adın gelin.
Vallahi bırakırım ha, başlarım senin Almanya çayı ana.
Ne işin var?
Ha, ne işim var, ne işim var? Senden uğraşacağım, daha ne işim olsun?
Karıştır, karıştır.
Daha ne işim olsun?
Oğluma söylerim seni akşama.
Bir de selamımı söyle ya.
Oldu.
Vallahi bir de selamımı söyle.
Gözlerin doldu.
Hayret bir şeysin ya. Aman anam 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 anam. Aman dökülürse beni öldürür bu karı.
Öf, hep döktü dışı, hep de döktü.
E dökülecek o kadar, nasipten çıkmış o, sus.
Hep de döktü.
On elim yok benim. Sanki bu Almanya çayı bitmeyecek. Yine kalmayacağız sanki Türk çayına.
Olsun.
He. Havandan geçilmiyor, Almanya'dan çay geldi de.
Ha, adı Alman çayı.
Bunu da kızlara verirsin ya şimdi böler böler de Almanya'dan çay geldi.
Ee, onlara da vereceğiz.
Ha. Kızlara demesin ama gelin yapın karıştırın çayları diye.
Bak oğlun geldi, oğlun fazla konuşma.
Ne lan? Bıktım zaten senin bu babaannenden. Of of, bu da ne biçim yapışmış.
Doğru dürüst karıştır. Yarısı içeri, yarısı dışarı.
Of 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 of, Allah'ım neydi benim günahım ya Rabbi. Beğenmiyordu, bir şey de beğenmiyor oturduğu yerden.
Bir senelik çay var orada.
Bir senelik.
İdare, idareli koy.
Ba ben içsem bir senelik.
İdareli koy biraz. Ha bunu görüyor musun?
Şuna şu.
Ha bunu idareli koy biraz.
Vallahi böyle çayı alırım da kafandan aşağı dökerim ha. Büyük olduğuna dua et ha. Ha görürsün ondan sonra bir sene çay gidiyor mu gitmiyor mu? Ha, suyu da tutarım ha buradan aşağı giderken görürsün.
Biraz da
Bir sene gider buradan aşağı.
biraz da idareli kullan.
Vallahi bir seneden bile çok gider ha. Ha, bir sene gitmez merdivenlerden çay.
İdareli kullan biraz. Karı kısmı idareli olur.
Allah, aynı ambar gibi. Bizim bir ambar vardı. Ne atarsak içine alırdı.
Ha.
İdareden bahsediyor bana. Sen yediğinden haberin yok herhalde.
Yok.
Seni vallahi bir gün çekeceğim çekeceğim böyle. Aa, buraya gizli kamera alacağım, gizli kamera.
Hayır, evde yediğimi sayıyorum ben.
Ye bakalım.
Dışarıda yediğimi saymıyorum.
Ha, burada zaten burayı mesai. Ha, bura mesai. Burada ekstra yiyorsun, ekstra.
Hı hı.
Ha. Bitti Almanya çayına ha. Ne Almanya çayıymış be, ne Almanya çayıymış be. Geldiğinden beri Almanya çayını karıştı, Almanya çayını karıştı. Verdin mi Murat'a?
Verdim.
Ha. Susarsın inşallah. Daha var mı bir derdin?
Yok. Karnımı da doyur.
Yedin ya yine mi acıktın?
E, acıktım, ta akşam yemeği yemedim.
Vay benim başım vay. Vay benim başıma gelenler vay. Bir tencere fasulye yedik yine acıktım diye ya Rabbim ya.
Akşam ya. E, o öğlindeydi, öğlinde.
Ha. İdare ederim ben, idare ederim. Ha.
Üç öğün yemeği yiyeceksin.
Yemeğe idare ederim de seni daha idare edemeyeceğim yalnız ben. Haberin olsun yani.
Üç öğün yemeğini yiyeceksin.
Ha.